Konfüçyüs ve Doğu'nun Bilgelik Anlayışı. Tarih boyunca farklı coğrafyalar, farklı kültürler insanlığa bilgelik armağan etti. Doğu'nun en parlak yıldızlarından biri de Konfüçyüs'tür. Çin düşünce tarihinin en önemli isimlerinden biri olan Konfüçyüs, yalnızca bir filozof değil, aynı zamanda bir ahlak öğretmeni, toplum düzeni kurucusu ve bilgelik rehberidir. Onun fikirleri, yalnızca Çin'in değil, bütün Doğu'nun kültürel damarlarında yaşamaya devam etmektedir. Hayatı. Konfüçyüs, Çin'in Lu eyaletinde doğdu. Çocukluğu yoksulluk içinde geçti ama öğrenme azmi hiç sönmedi. Genç yaşta devlet hizmetine girerek yöneticilik yaptı, daha sonra hayatını öğrencilerine öğretmeye adadı. Onun öğretileri, zamanla Konfüçyüsçülük adıyla sistemleşerek bir felsefi ve ahlaki akım haline geldi. Felsefesi ve bilgelik anlayışı. Konfüçyüs'e göre insanın en yüce amacı, erdemli bir yaşam sürmektir. Toplumun düzeni, bireylerin erdemiyle doğrudan bağlantılıdır. Onun öğretilerinde üç temel ilke öne çıkar. İnsanlık, merhamet insanların birbirine karşı sevgi ve şefkat göstermesi. Toplumsal düzen, töre geleneklere, kurallara ve toplumsal uyuma bağlılık. İ. Doğruluk, adalet kişinin çıkar yerine doğruyu seçmesi. Konfüçyüs, ahlakın sadece bireysel değil, toplumsal bir mesele olduğunu savundu. Ona göre toplum, erdemli yöneticiler ve adaletli kanunlarla ayakta kalabilirdi. Eğitim ve öğrencileri. Konfüçyüs, eğitimi herkes için erişilebilir hale getirmeye çalışan ilk düşünürlerden biriydi. Onun etrafında toplanan binlerce öğrenci, öğretisini tüm Çin'e yaydı. Bugün bile Çin kültüründe aile bağlarının, saygının ve eğitim aşkının temelinde Konfüçyüs'ün izleri vardır. Konfüçyüs'ün önemli sözleri. Gerçek bilgeliğin ilk adımı, cehaletini bilmektir. Bir milleti ayakta tutan şey, güçlü ordular değil, yüksek ahlaktır. Öğrenmek ama düşünmemek faydasızdır. Düşünmek ama öğrenmemek tehlikelidir. Karanlığa söveceğine, bir mum yak. Erdemli insan, huzuru kendinde arar, küçük insan huzuru başkalarında arar. Etkisi. Konfüçyüs'ün öğretileri yalnızca Çin'de değil, Japonya, Kore ve Vietnam gibi tüm Doğu Asya kültürlerinde etkili olmuştur. Onun bilgelik anlayışı, siyasetten aile ilişkilerine, eğitimden günlük hayata kadar her alanda hissedilmiştir. Batı dünyasında ise Konfüçyüs, Doğu'nun bilgelik sembolü olarak tanınmış ve düşünceleri yüzyıllar boyunca filozoflara ilham vermiştir.
Konfüçyüs'ün yaşamı bize gösterir ki, bilgelik yalnızca bilgi değil, aynı zamanda ahlak, erdem ve adalettir. Onun öğretileri, binlerce yıl öncesinden günümüze seslenmeye devam ediyor. Gerçek güç, insanın kendisini yönetmesidir. Bugün de Konfüçyüs bize, bireysel erdemin toplumsal barışın anahtarı olduğunu hatırlatıyor.